Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda Adalet Bakanlığı sonuçları hakkında bilgi aktarmaya devam edeceğim. Daha önceki süreçte üç tane adliyenin resmi sonuçları hakkında bilgi vermiştim. Bu videomuzda ise iki adliyenin daha resmi sonuçlarına ulaşım sağlamış olduk. Bu şekilde ilanların sonuçları geldiği müddetçe sizlere paylaşımını yapmaya devam edeceğim. Lütfen bu emeklere karşılık videoyu beğenip kanala abone olarak yapacağımız diğer tüm çalışmadan, sözlü mülakat çalışmalarımızdan veya diğer işte sonuç listesinden haberdar kalmayı ihmal etmeyiniz arkadaşlarım. Daha önceki süreçte Ünye, Kırıkhan ve Seydişehir adliyelerinin duyurusu, sonuç duyurusu hakkında bilgi vermiştim. Bu videomuzda ise Şebin Karahisar Adliyesi ve İzmir Adliyesi'nin sonuçları hakkında bilgi vermiş olacağım. İzmir Adliyesi İcra Katipliği sonuçlarını açıklamış oldu ve gerçekten düşük puanla kapatmış oldu. Yani istemiş olduğumuz, beklemiş olduğumuz puanlardan bir tanesiydi. Yani yetmiş üç puan banda kapatabilir düşüncesindeydik. Tabii bunların hepsinin daha da düşmesi umuduyla kazanan dostlarımı canı gönülden tebrik ediyorum. Kazanamayan dostlarım da lütfen üzülmesin. Bundan sonraki süreçte de farklı ilanları denemiş olsunlar. Bunun haricinde Şebin Karahisar'da zabıt katipliği işte veya bunların dışında yine şur-, şuradan bakalım. Zabıt katipliği, hizmetli, koruma ve güvenlik görevlisi, mübaşir, şoför ataması hakkındaki sonuç duyurusunu yayınlamış oldu. Hepsinin tek tek bilgisi de paylaşılmış oldu arkadaşlar. Klavye çağrılan ilişkin listeler, şoförün listesi, mübaşirliğin listesi, bunların hepsini buradan kontrol edebileceksiniz arkadaşlar. Mübaşirlik yetmiş altı puanla kapatmış. Bence gayet iyi puan. Şoför yetmiş puanla kapatmış. Şoför, koruma ve güvenlik görevlisi, zabıt katipliği zaten bunların hep yetmişle kapatacağı düşüncesindeydik. Nitekim de öyle olmuş oldu. Hizmetli kadrosu yetmiş üç puanla kapatmış. Koruma ve güvenlik görevlisi yetmiş bir puanla kapatmış. Zabıt katipliğinde ise yirmi dört kişi sınava dahil olmuş olacak. Yine yetmiş puanla kapatmış. Herkese hayırlı olsun. Puanlar oldukça düşük. Darısı diğer adliyelere inşallah bu denli düşük puanlarla kapatmış olur diye umut ediyorum arkadaşlarım. Her şey gönlünüzce olsun. Lütfen bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.